A Para ekranlarından mutlu günler, saatler on ikiyi gösteriyor. Değişim zamanıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, insanlığın başlangıç noktası olarak nitelendirilen ve geçmişiyle ilgi odağı olan Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe yarın geleceğin teknolojilerinde, geleceğin teknolojilerinin konuşulacağı yapay zeka ve Metaverse etkinliğine ev sahipliği yapacak ve bu etkinlik Yapay Zeka Politikaları Derneği tarafından düzenleniyor. Yapay Zeka Politikaları Derneği Başkanı Zafer Küçükşabanoğlu da efendim konuğumuz, bizlere eşlik ediyor. Zafer Bey merhaba, hoş geldiniz öncelikle yayına.
Merhabalar Şafak Hanım, Şanlıurfa Balıklıgöl'den herkese merhabalar tekrardan.
Merhaba, biz de selamlarımızı yolluyoruz. Ee, özellikle şimdi tabii ki etkinliği merak ediyoruz. Tüm ayrıntılarıyla sizden dinlemek istiyoruz ama öncesinde dilerseniz Yapay Zeka Politikaları Derneği'ni bir tanıyalım. Bize biraz kuruluş amacınızdan ve hedeflerinizden bahsedebilir misiniz?
Çok teşekkürler tekrardan Şafak Hanım. Yapay Zeka Politikaları Derneği Türkiye'nin en güçlü yapay zeka derneğidir. Yaklaşık bir buçuk yıl önce kurulduk ve amacımız yapay zekanın bugünün teknolojisi ve geleceğin teknolojisi olduğunu düşünerek toplumumuzu yapay zeka konusunda hazırlamaktır. Bilgi birikimini arttırmaktır ve farkındalık yaratmaktır. Yaklaşık yüzü aşkın üyemizle iş insanlarının, diplomatların, kamu görevlilerinin ve tabii ki gençlerin de oluşturduğu bir derneğiz. Şu zamana kadar yirmi beş tane Tomorrow Meetings adını verdiğimiz faaliyetlerle yapay zekanın enerjiden tutun eğitime kadar, dış politikadan tutun girişimciliğe kadar birçok konu başlığını işledik. A I P A, Yapay Zeka Politikaları Derneği Ekim ayında Dubai GITEX fuarındaydı. Ocak ayında Amerika'daki Las Vegas'taki C E S fuarındaydı. A I P A dört tane üniversiteyle işbirliği protokolü yapan bir dernek. A I P A aynı zamanda on bir Mart, e, tarihinde Türkiye'nin en kapsamlı yapay zeka zirvesi olan A I Tomorrow Summit zirvesini yapan bir dernek. Anlatacak çok şey var ama enerjisini, tutkusunu, heyecanını bu tut, ülke için harcamaya çalışan ve yapay zekayı Türkiye'nin gündemine almaya çalışan bir dernek olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki şimdi özellikle bulunduğunuz noktada yarın da önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapan bir bölgedesiniz ki bu etkinlik de efendim sizin öncülüğünüzde düzenleniyor. Yapay zeka ve tarımla ilgili ve Metaverse ile ilgili de tabii şimdi birçok paneller de düzenlenecek. Bize biraz şimdi Göbekli Tepe'deki programdan bahsedebilir misiniz? E, nelere ev sahipliği yapacak yarın Göbekli Tepe?
Şafak Hanım, çok heyecanlıyız. Ee, Urfa'da olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk içerisindeyiz. Şimdi Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak biz toplamda üç rapor açıkladık, üç araştırma yaptık. İlk araştırmamız toplumda yapay zeka algı araştırmamızdı. İkinci araştırmamız işletmelerde yapay zeka algı araştırmamızdı. Ve geçtiğimiz hafta Türkiye'deki ilk ve tek toplumdaki Metaverse algı araştırmasını açıkladık. Şunu gördük Şafak Hanım. Toplumumuz yapay zeka konusunda maalesef çok fazla bilgi sahibi değil.
İşletmelerimiz de maalesef yapay zeka konusunda maalesef diyorum bilgi sahibi değil. Geçtiğimiz hafta açıkladığımız toplumda Metaverse algısında da gördük ki toplumumuz Metaverse'ten bir haber. Yani şunu söyleyebilirim. Yapay zeka ve Metaverse hayatımızda o kadar önemli ki bizim Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak toplumumuzun bilgi birikimini arttırmak için bir şeyler yapmamız lazım. Ve bu raporlardan çıkan sonuca istinaden biz yarın Göbekli Tepe'de toplantılarımızı tüm Türkiye'de yapacağız ama ilk toplantımızı yarın tarihin sıfır noktasından tarihin dönüm noktasına temalı Göbekli Tepe'de yapacağız. Çok heyecanlıyız. Çünkü tarihin sıfır noktasından tarihin dönüm noktası olan yapay zekayı konuşmak bizim için çok önemli. Yarın tabii Göbekli Tepe'nin içindeki amfide bu etkinliği yapacağız. İlk panelimiz yapay zeka ve tarım beş sıfır. Tarımı konuşacağız. Çok önemli konuşmacılarımız var. Daha sonra toplumda ve işletmelerde yapay zeka algısını konuşacağız. Ve en sonki panelimizde Metaverse olacak. Yani ya-, yarın tarihin sıfır noktasından geleceğe konuşacağız. Ve buradan da sizin aracılığınızla tüm Urfalı hemşerilerimizi davet ediyoruz.
Peki bu arada biraz e, aslında konuşmacılardan da bahsetmekte fayda var. Kimler katılıyor? Panellerde kimler yer alacak?
Yarın e, kuvvetle ihtimal bir değişiklik olmazsa Tarım ve Orman Bakanımız Profesör Doktor Vahit Kirişçi bizlerle olacak. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız Doktor Ali Tağkoç bizlerle olacak. Tabii ki Urfa Valimiz Sayın Salih Ayhan, Urfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Bey bizimle beraber olacak. Tabii AIPA üyeleri bizimle beraber olacak. Yani yarın tarımı konunun uzmanlarıyla konuşacağız. Metaverse'ü konunun uzmanlarıyla konuşacağız. Yapay zekayı, geleceği konunun uzmanlarıyla konuşup Urfa halkını bilgilendireceğiz. Bu tabii ilk toplantımız olacak bizim Anadolu'da yaptığımız. O yüzden Göbekli Tepe'yi seçtik. O yüzden tarihin sıfır noktasını seçtik. İlerleyen günlerde de ilk etapta yedi coğrafi bölgede seçtiğimiz illerle hareket edeceğiz. Daha sonra da seksen bir ilde yapay zekayı anlatmak için AIPA üyeleri ve partnerleri seferber olacak.
Peki şimdi yedi bölgede seçi, seçtik dediniz. Bir sonraki durağı da merak ediyorum. Bir sonraki durak neresi olacak? Paylaşabilir misiniz?
Bir, bir sonraki durak benim de memleketim Kastamonu olacak. Kastamonu'da olacağız.
Peki şimdi Zafer Bey, az önce de altını çizdiniz. Aslında e, yapay zeka araştırması Türkiye'deki en kapsamlı yapay zeka araştırmalarından birini hayata geçirdiniz. Gelecek araştırması ve toplumda metaverse algısı sosyal etki. Aslında bu üç seriden oluşuyor. Geçtiğimiz haftada az önce belirttiğiniz gibi açıklanan da serinin üçüncü çalışmasıydı. Biraz detaylarını açalım isterim. Az önce ekrana da getirdik. Ee, örneğin e, bu konu içerisinde yer alan sorulardan biriydi. Toplum metaverse kavramını daha önceden duymuş mu? Ee, özellikle burada şimdi tarihli kıyaslama da vardı. Arkadaşlarım da onu ekrana getirecek. Kasım iki bin yirmi birde kelimenin duyulma oranı yüzde kırk bir iken Mayıs iki bin yirmi ikide bu yüzde elli sekiz nokta bir e, oranına yükselmiş. Ama bu kelimenin duyulma oranı, yani kelime olarak biliyoruz ama herhalde algı ve bilgi olarak oldukça gerideyiz değil mi? Az önce siz aslında bunun altını çizdiniz. Biraz açabilir miyiz?
Maalesef Şafak Hanım, tabii geçtiğimiz hafta açıkladığımız araştırma Türkiye'deki Metaverse kavramının ilk araştırmasıydı ve biz de bunu açıklamakta büyük bir gurur duyuyoruz. Tabii biz Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak toplumu bilinçlendirmek zorundayız. Yani ezberden ziyade verilerle konuşmalıyız Şafak Hanım. O yüzden bu araştırma partnerimiz Kuantum Araştırma ile birlikte on iki ilde bin üç yüz elli altı kişiyle yapılmış bir araştırma. Çok kapsamlı bir araştırma. Sizin de şu an ekranda verdiğiniz gibi Kasım iki bin yirmi birde çeşitli araştırmalarda Türkiye'de yüzde kırk bir, yani Metaverse kelimesi yüzde kırk bir duyulmuş. Bakın beş altı ay kısa bir süre geçmesine rağmen bu oran yüzde altmışlara yaklaşmış. Yani Türkiye Metaverse'ü gün geçtikçe daha fazla duymaya devam ediyor, devam da edecek. Peki duymak yeterli mi Şafak Hanım? Bir konu hakkında duyarsınız, gazetede okursunuz, televizyonda bizi dinlersiniz ama duymak yetmiyor. Günümüz dünyasında duymanın yanına bilgiyi de eklemeniz gerekiyor. Bu elli sekiz nokta bir Metaverse kelimesini duyanların sadece yüzde on yedisi Metaverse hakkında bir bilgi sahibi olduğunu düşünüyor. O yüzden biz bu yüzde on yediyi daha fazla arttırmamız lazım. Bir konuda bilgi sahibiyseniz daha fazla yorum yapma hakkınız olur, daha fazla başarılı olursunuz. O yüzden elli sekiz nokta bir duyma oranı belki altı ay sonra yapsak bu araştırma yetmişe kadar çıkacak. Ama önemli olan burada bilgi sahibi oranı. Bilgi sahibi oranı da ne yazık ki yüzde on yedide kalmış durumda.
Peki şimdi yüzde on yedide bilgi sahibi olan kesim var. Peki bu kesimin ne kadarı deneyimlemiş aslında Metaverse'ü? Yani bilgi sahibi ama bir de deneyimlemek de önemli. Şimdi burada yine araştırma altında yer alan başlıklardan biri de Metaverse deneyimleme alanları. En fazla hangi alanda deneyimlemek istiyorlar? Oyun, arazi arsa satın alımı, coin işlemleri ve seyahat aktiviteleri ön plana çıkmış. Şimdi bunlar ön planda ama burada deneyimlemeye baktığımızda oranlar nasıl?
Şimdi tekrarlamak gerekirse Türkiye'nin yüzde elli sekiz nokta biri Metaverse'ü duyduğunu söylüyor. yüzde on yedisi de bilgi sahibi olduğunu söylüyor. Bu çerçeveden bakarsak da deneyimleyenlerin oranı sadece yüzde on iki. Yani sadece yüzde on ikilik bir kitle Metaverse'ü deneyimlemiş. Tabii bunun başta ekonomik sebepleri olmak üzere birçok sebebi var. Deneyimleyenlerin de ilk başta sizin ekrana verdiğiniz üzere oyun oynamış, arazi ve arsa satın almış ki bu çok popüler bir konu biliyorsunuz. Coin işlemlerinde bulunmuş ve seyahat aktiviteleri yapmış. Yani yüzde on ikilik kitle Metaverse'ü deneyimlemiş ama Şafak Hanım yüzde altmış üç nokta dokuzu Metaverse'ü deneyimlemek istiyor. Özellikle gençlerimiz Metaverse'e çok büyük bir ilgi duyuyor. Metaverse'ü deneyimlemek istiyor, oyun oynamak istiyor, arsa arazi satın almak istiyor, alışveriş yapmak istiyor. Yani Metaverse'ü kullanmak istiyor. Ama maalesef yüzde on ikilik kitle deneyimlemiş, yüzde altmış üç nokta dokuzu deneyimlemek istiyor ama maalesef ekonomik şartlardan dolayı da deneyimleyemiyor diyebiliriz.
Peki burada ekonomik şartlar ve aynı zamanda güven kavramı ne kadar etkili oluyor? Yani güven de duyuluyor mu? Bu da önemli bir başlık çünkü.
Bence çok önemli bir başlık.
Çok yeni bir kavram, çok bilinmeyen bir kavram ki araştırmada bunu ortaya koyuyor. Yani sadece şu anda kelimelerin duyumu olanları yüzde ellilerde, sadece yüzde on yedilik bir kısmı bilgi sahibi. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda güven burada nasıl bir etki yaratıyor?
Kesinlikle. Kesinlikle çok önemli bir konu ki birkaç günden beri bütün basın bunu manşet olarak veriyor. Metaverse'de kendini güvende hissedenlerin oranı sadece yüzde on sekiz nokta sekiz Şafak Hanım. Ama burada önemli bir detay var. Onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi güvende hissetmiyor insanların çoğu. Yani sadece yüzde on sekiz nokta sekizi güvende hissediyor. Diğerleri kendini Metaverse'de çok güvende hissetmiyor. Yani korku ve kaygı duyanların sayısı da çok fazla. İşte tam o noktada insanlar korku ve kaygı duydukları zaman devletin Metaverse olmasını istiyor. Bakın araştırmada yüzde kırk bir nokta bir devletin Metaverse'de olması gerektiğini düşünüyor. Yani insanlar Metaverse'e güven duymuyorsa, korku ve kaygı duyuyorsa hemen devleti arıyor. Devletin regülasyonlarını, kanun korucularını arıyor. O yüzden devletimiz de muhakkak bu araştırma raporunu inceleyecektir, bu yayınları takip edecektir. Muhakkak devletimiz Metaverse'de olmalı diye düşünüyoruz.
Peki yani bir e, bu konuda yapılan aslında e, kanun koyucu olarak yine devleti burada görmek istiyor güven noktasında. Peki e, şimdi tabii tüm dünyada e, en önemli başlıklardan biri teknoloji, hatta teknoloji ve finans olarak baktığımızda beraberine tabii birçok sektörü e, etkiliyor ve zincirleme bir etkisi olduğunu görüyoruz. Ama şimdi ekonomik boyuttan bak, bakacak olursak şu andaki ekonomik boyutu e, nasıl değerlendiriyorsunuz ve ekonomiye özellikle önümüzdeki yıllarda nasıl bir e, kazanım getirebilir Metaverse evreni?
Hemen söyleyeyim, biz yapay zekanın ekonomik kalkınmanın itici gücü olacağını hep söylüyoruz, sloganımız. Ama artık yapay zekanın yanına Metaverse'ü de ekliyoruz. Yani Metaverse ekonomik kalkınmanın itici gücü olabilir. Niye olabilir Şafak Hanım? Sizler de çok iyi biliyorsunuz. Yapay zeka ekonomisi iki bin otuz yılında on beş nokta yedi trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacak. Geçtiğimiz ay dünyanın en büyük bankacılık devi olan şirket bir rapor açıkladı. Metaverse ekonomisinin iki bin otuz yılında sekiz ila on üç trilyon dolarlık bir ekonomik hacim yaratacağı, yaratacağı öngörülüyor. Şimdi yapay zekanın ekonomik hacmini, Metaverse'ün ekonomik hacmini yan yana getirdiğimiz zaman yaklaşık otuz trilyon dolarlık bir hacim yarattığını ben buradan hatırlatmak isterim. Peki iki bin otuz yılında dünyanın tüm ekonomik hacmi ne kadar olacağı öngörülüyor? Yaklaşık yüz ila yüz kırk trilyon dolar arası olacağı öngörülüyor. Yani yapay zeka ve Metaverse yan yana koyduğunuz zaman tüm dünya ekonomisinin yaklaşık dörtte biri olacak Şafak Hanım. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk on ekonomiye girme hedefi var. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yapay zeka ile Metaverse'de yakalayacağız. Ben inanıyorum ki bundan sonraki unicornlarımız Metaverse'ten çıkacak. Çünkü Metaverse bir fırsatlar dünyası. Tabii ki heyecan yarattığı kadar korkuların da olduğu bir alan ama biz bardağın dolu tarafından bakıp Metaverse'ün yaratacağı ekonomik pastadan payımızı alıp Türkiye'yi ilk on ekonomiye sokmalıyız diye düşünüyorum.
Peki Zafer Küçükşabanoğlu, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Şimdiden keyifli ve başarılı bir etkinlik diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Tekrardan Şanlıurfa Balıklıgöl'den herkese iyi günler diliyorum.
Teşekkürler efendim, iyi günler. Değerli izleyenler, devam ediyoruz değişim zamanına. Yüksek konut ve kira artışları ile ilgili ilk adım atıldı. Resmi gazetede yayımlanan tebliğe göre internet üzerinden verilen gayrimenkul satış ve